Merhabalar. Kayaşehir on beşinci bölgede üç oda bir salon daire gezeceğiz. Merkez Emlak Organizasyon Danışmanlık Ofisi aracılığı ile. Daire birinci katta, girişin hemen bir üst katı. Balkonda cam balkon var. Yüksekliği böyle ön cephe olduğu için çok yüksek değil. Daire üç oda bir salon, yüz on sekiz metrekare. Mutfak tezgahı mermerit, gayet güzel, kullanışlı. Koridordan girince sol tarafta salonu var. yirmi iki metrekare kullanışlı, gayet güzel. Boyası badanası yapılmış, tertemiz, kullanıma hazır bir daire. Tuvalette bu şekilde. Çıkan kiracı arkadaş güzel bırakmış, tertemiz maşallah. Yatak odası. Güneydoğu cepheli bir daire. Şu kapı arkasına boydan boya altı kapaklı gardırobı sığabiliyor. Oturma odası. Marketi var orada. Son olarak çocuk odası. Şöyle koridordan doğru bir son kez hızlı bir göz daha gezdirelim. Salon. Mutfağı da aynı şekilde.
Merkez Emlak Organizasyon Danışmanlık Ofisi olarak farklı videolarda buluşmak üzere. Hayırlı günler olsun. Hayırlı işler olsun.